Bugün İzmir'in en acılı lezzetlerini deneyeceğiz. Acılı güveç, acılı söğüş ve acılı Adana. Bakalım neler olacak. Hadi deneyelim.
Yanıyorsun, söndürelim mi?
Şimdi meşhur acılıyı denemeye geldik. Bol acılı. Buranın güveci gerçekten çok acılı. Yanında Asido var. Bugün de denediğim tropik aromalı. Göstereyim. Yalnız bunun tadı da çok iyi. İyi ki yanımda Asido var. Şimdi meşhur söğüşçüye geldik. Böyle bol acılı bir söğüş yiyeceğiz. Yalnız sakın bunu evde denemeyin böyle bol acılı. Tabii yanınızda Asido yoksa. Çok acılı. Ama neyse ki Asido var. Şöyle 3 farklı çeşidi var. Frutti, tropik ve nane aromalı. Şöyle 2 tane diyorum. Şöyle gösteriyorum. Çok iyi ya. İnanılmaz güzel bir tadı var. Bayağı iyiymiş.
Çıktı asidin, indirelim mi?
Şöyle bir zulüm Adana. Bol acılı, atom acılı bir Adana denemeye geldik. Tabii korkmuyorum. Niye? Çünkü yanımda Asido var. Önce güvenlik tabii ki. Çok acı. Bugün bir acı lezzet turu oldu. Ama Allah'tan yanımızda Asido var. Bu sefer de nane aromalısını deniyorum. Şöyle hemen şöyle götürüyorum. Siz efsane lezzetlerin tadını çıkartın. İçinizdeki yangını da Asido söndürsün. Hadi ben kaçtım.
Al bir Asido, sen de rahatla.